Manipülasyon faaliyetinin hizmet eksikliğinin bir sonucu olduğunu öne süren Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, hizmet üretemeyenler laf üretirler dedi. Gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, belediyecilik hizmeti anlayışında adeta bir marka olan AK Parti'nin siyasi literatüre yeni bir hizmet anlayışı kazandırdığının altını çizerken mevcut olan hiçbir C H P'li belediyenin şehrin kaderini değiştiremediğini kaydetti. Başkan Kimyeci, A K P hükümetinin Hatay'ı büyükşehir statüsüne almasının kente şimdiye kadar yaptığı en büyük katma değer olduğunu ifade ettiği açıklamasında hükümetimiz seçimlerden önce hizmet anlayışına devrim niteliği taşıyan yürüttüğümüz siyasi çalışmalarımızın merkezinde insana hizmetin öncelikli şart olduğu bu anlayışın ekseninde büyükşehir düzenlemesinin de içinde olduğu Mahalli İdareler Kanunu'nu yeniden tanzim etmişti. C H P bu düzenlemeye itiraz etmiş ve Anayasa Mahkemesi'ne itiraz ederek iptal davası açmıştı. Bu da bize muhalefetin belediyecilik anlayışının ne olduğu konusunda önemli bir data vermektedir. Kapatılan İl Özel İdaresi'nin yol, su ve ulaşım birimleri ve makine parkı Büyükşehir Belediyesi bünyesine katılmıştır. Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet kabiliyetini olumsuz yönde etkileyecek bir durum söz konusu değildir. üç yüz elli milyon T L bütçeye sahip bu kurumun şehrin su ve kanalizasyon sorunları ile boğuşması düşünüldüğünde halkımızın iktisadi ve sosyal yaşam kalitesinin olumsuz yönde etkilemeye hakkı olmadığı bilinmesi gerekir dedi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a atıfta bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, belediye kurumunu başıboş bırakarak gezi ve kahvaltı siyaseti yapıp her tuttuğu ve bulduğu kişiye meclis beni çalıştırmıyor şeklinde bir ifade kullanması ve bunun üzerinden bir kamuoyu oluşturması kendi yapamadığını ambalajlama ve kamufle etme telaşından başka bir şey değildir. Ramazan paketi dağıtamama sebebinin ödenek aktarma ile bir ilgisi olmadığı halde bunu insanların duygularını istismar ederek sabote niteliğindeki bu açıklamaları kaygı ve üzüntüyle karşıladığımı ifade etmek isterim. Kamuoyunu meşgul eden bu tür ifadeler oynamayı bilmeyen gelinin yerim dar demesi gibidir. Büyükşehir Belediyesi makamına uygun bir tutum ve davranış beklediğimi bir kez daha vurgulamak istiyorum diye konuştu.